Allah Zülcelal ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Yine ey iman edenler, burada da yine tubu ilallah emir şeklinde Allah'a tövbe edin. Yani yapmış olduğunuz günahlardan yüz çevirin, pişmanlık duyun, bir daha yapmamaya azmu gayret edin ve Allah Zülcelal burada nasuhan tabirini kullanıyor. Bunu içtenlikle yapın, samimiyetle yapın. Yani yapmaya çalışın. Şüphesiz Allah bizden bunu istiyorsa bunun karşılığını da bize verecektir. Başta da söylediğimiz gibi hani her insan hata işler. Ancak Efendimiz buyurdu ki hata işleyenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir. Bakın ilk insan ilk kendisine göre zelleyi işlediğinde Allah Zülcelal ayette Hazreti Adem'in o halinden bahsederken buyuruyor ki fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. Hazreti Adem için bile tövbeyi kullanıyor Allah Zülcelal. Yani Hazreti Adem Efendimiz ilk insan nasıl tövbe edileceğini Kur'an diyor ki Allah'tan nasıl tövbe edileceğini öğrendi. Rabbinden bazı kelimeleri aldı ve tövbe etti. Allah da onun tövbesini kabul buyurdu. Daha da garibini söyleyelim. En fazla bu ümmette tövbe ve istiğfar eden kişi de Peygamber Efendimiz'dir aleyhissalatu vesselam. Şüphesiz bu dedik farz-ı ayn'dır ve her mümin için geçerlidir. Efendimiz için de böyleydi. Haşa ki Efendimiz bizim gibi günah işlesin, bizim gibi hata işlesin. Efendimizin aleyhissalatu vesselam kendi makamına göre kendisinin onları kusur addettiği şeyler vardı. Haşa biz öyle demiyoruz. Bizzat Buhari hadisinde Efendimiz öyle buyuruyor. İnnehu leyuganu ala kalbi. Efendimiz öyle buyuruyor. Diyor ki bazen şu kalbime gaflet bulutları üşüşüyor. Bakın Efendimiz bunu söylüyor. Allah-u Zülcelal'in en mükemmel yarattığı hem bedeni hem ruhi olarak Allah-u Zülcelal'in mahbubum dediği, sevdiği, dost edindiği, kainatı yüzü suyu hürmetine yarattığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor ki bazen kalbime gaflet bulutları üşüşüyor ve inni le estağfirullaha fi kulli yevmin mi'ete marra. Ve ben her gün yüz defa Allah'tan bağışlanma diliyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ben her gün Allah'tan yüz defa bağışlanma diliyorum. Şüphesiz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu istiğfarı kendi makamına uygun bir şekilde bizim işlediğimiz günahlar gibi düşünmememiz lazım. Ve sahabe-i kiram öyle buyuruyor, diyor ki biz Resulullah'ın tövbe edişini işitiyorduk. Genellikle Efendimiz namazlarda bizim şu an tesbihat olarak yaptığımız sonunda istiğfar ederdi. Her namazdan sonra yirmi defa sahabeler duyardı. Beş vakit namaz toplamda yüz defa istiğfar ettiğini sahabe-i kiram efendilerimiz duyduklarını söylüyor.